Merhaba arkadaşlar. Bugün size 9 aylık bilançolar sonrası şirketlerin kar durumları ile ilgili bir video hazırladım. Bu videoda özellikle temettü verme alışkanlığı olan hisselerin durumunu inceledim. Geçen yıla göre karını ne kadar arttırmış veya azaltmış, sektöre göre, piyasaya göre işleri nasıl, satışları nasıl, piyasa defter değeri nasıl, FK'ları nasıl, bunu sektöre göre de inceleyeceğiz. Şöyle bir ekran paylaşımı yaparak başlamak istiyorum. Evet, burada öncelikle geçen yıla göre karını kimler arttırmış, hangi şirketler arttırmış böyle bir tablo olduğunu söyleyebilirim. Birinci sırada Ülker var. Yaklaşık geçen yılki karıyla şu anki karı neredeyse aynı. Yaklaşık bir %2 düşüş var sadece Ülker'de. Ve Ülker bakınca da fiyat anlamında grafiklerine baktığımız zaman şu anda uygun fiyatlarda gibi gözüküyor. Yani 20 seviyeleri destek seviyeleri gibi gözüküyor. Burada yaklaşık 28-30'lu seviyelere kadar çıkma potansiyeli var diye düşünüyorum Ülker'i. Karlar güzel. Yine temettü verecekse iyi kar etmiş. O temettüyü bu karlardan verecektir. Çünkü önümüzdeki yılların karları bu yılın karlarından dağıtılacak. Burada baktığımız zaman Ülker'in satışları güzel gözüküyor. Yani sıfıra yakın 0.9, ne kadar sıfıra yakınsa satışlar o kadar iyi demek. Sektör ortalaması 5.40, Ülker'in 0.9, yani satışlarla ilgili sıkıntı yaşamıyor. Fiyat kazanç ortalaması sektörün 21'in üzerinde, Ülker'in 8.6. Piyasa defter değeri sektörün 7.38, Ülker'in 1.4. Yani şuradan filtreyle seçtiğimiz zaman da onları zaten görebiliyoruz. Petun'un <clears throat> 7.38 sektör ortalaması, kendi 1.4. PETUN %115 geçen yıla göre karını arttırmış. Ülker geçen yıl kadar kar etmiş. Ama burada işte satışlara baktığımız zaman Ülker'in satışları daha iyi gözüküyor. FK'sı Petun'a göre daha iyi gözüküyor. Evet, şöyle tüm hisseleri tekrar bir açalım. Baktığımız zaman burada Karını geçen yıla göre en çok arttıran şirket hangisi diye bakarsak birinci sırada Doğuş Otomotiv gözüküyor. Yani geçen yıl 2.8 milyon zarar açıklamış. Bu sene 741 milyon kâra dönmüş. Yani geçen yıla göre çok büyük bir kar artışı var, zarardan kâra dönmüş. Doğuş Otomotiv'deki son birkaç ayki yükselişte belki bu karlara bağlayabiliriz. Yani satışları çok iyi, sıfıra çok yakın, 0.6, piyasanın sektörün ortalaması 1.73, FK'sı 8.4, piyasa defter değeri de 3.5, sektör 4.86. Sektörün ortalamasında bütün değerleri, daha altında değerler. Yani karı artmış ve hala sektör ortalamasının altında işlem görüyor gibi gözüküyor. İkinci sırada SRVG'ye, burada o da 3735 geçen yıla göre karı arttırmış. İşte Yunsa burada 971 binden 11 milyon kâra çıkmış. Konya Çimento geçen yıl zarar, bu sene 16 milyon kâra dönmüş. Konya Çimento bu ara hareketli hisselerden. Hedef girişim sermayesi 10 milyondan 90 milyona, yani yaklaşık %800'e yakın karı arttırmış. Tabii geçen yıl kötü bir kar açıklamış. Bu sene çok büyük kar açıklamış. Çok yüksek oranlar. Aşağı doğru indiğimiz zaman baktığımızda işte mesela <clears throat> Enerjisa bizim genelde böyle radar hisselerimizi takip ettiğimiz bir hisse. Yani geçen yıla göre karı %70 arttırmış. Düzenli temettü veren bir şirket, yüksek temettü veren bir şirket mesela. Bu tarz, yani kar bir zarar bir kar açıklayandan ziyade daha çok geçen yılki karı kadar kar açıklamış mı? Yani geçen yıl kardan daha çok kar açıklamış mı? Yani dalgalı karlar yerine sürekli artan karlar olması hisse seçimi için bizim için daha önemli. Mesela Ford Otosan geçen sene 1.3 milyarken bu sene 2.2 milyara çıkarmış karını, yaklaşık %69 artış var. İşte Jants 65 milyondan 108 milyona karını arttırmış. Tabii böyle aşağı doğru indiğimizde burada işte Aselsan geçen sene göre %51 karı arttırmış. Coca-Cola %45 arttırmış.
Turkcell %18 arttırmış. Hektaş %15, yine geçen yılın aynı dönemine göre 9 aylık döneme göre %15 daha fazla kar etmiş. Buradan aşağıya doğru indiğimiz zaman da artık geçen yıla göre daha az kar eden şirketleri görüyoruz. İşte burada Kafein yazım geçen yılda neredeyse aynı kafa kafaya %0 bir kar açıklamış. Turkcell diyorum, Ülker %2 daha az kar açıklamış. Enka, yani bunlar tabii Enka'nın çok 3 milyar liraya yakın kar. Burada 2,5'a inmiş. Yani yine çok büyük bir kar aslında. Yani %10 düşmesi bile aslında yine de onun iyi kar ettiğini gösteriyor. İşte geçen yıla göre işte bu sene özellikle aşağı doğru indiğimiz zaman işte petrolle ilgili işte Petkim daha az kar açıklamış gözüküyor. Ama şöyle bir durum da var. Yani geçen yıl çok kar açıklamış, bu sene daha az kar açıklamış. Bu şu anki dönemden dolayı oluyor. Mesela Petkim olumlu grafikleri, teknik görünümü. Yani bir dahaki yılda şöyle bir durum olabilir. İşte geçen yıldan çok daha fazla kar açıkladığı için o hisse gidebiliyor. Yani bu yıl geçen yıla göre daha az. Zaten Petkim şu an yükselişte. Seneye karlar şu ankinden daha yüksek geldiğinde, virüs süreci bittiğinde, işte petrole talep arttığında, işler daha iyi olduğunda, karlar arttığında geçen yıldan daha iyi kar etti diye yükseliş devam edebilir. Yani borsanın biraz mantığı orada ters işliyor. Burada işte baktığımız zaman işte Tekfen, o da mesela geçen yıla göre yani %10'u kadar kar etmiş geçen yıl ama yine kar etmiş. Burada özellikle mesela hava yolları ile ilgili işte Çelebi, ondan sonra TAV gibi hisseler büyük zararlar açıkladılar geçen yıla göre. Bunlar muhtemelen yani geçmiş yıl kar zararlarını dağıtmazlarsa muhtemelen önümüzdeki yıl temettü vermeyeceklerdir. Zarar açıklayan şirketler. Çünkü zarar açıklayanlar temettü dağıtmıyor. Ama geçmiş yıl kar zararları varsa onları belki dağıtma ihtimalleri olabilir. Onun haricinde muhtemelen bu yılın karına göre bakarsak temettü bir dahaki yıl vermeyecekler diyebiliriz. Ama burada yukarıda işte kar eden şirketler bizim için önemli. Burada yüksek kar eden şirketlerde zaten bunlar temettü verme alışkanlığı olan hisseler daha fazla temettü verebilirler. Şöyle birkaç sektöre bakalım şöyle karşılaştırma anlamında. Mesela elektrikle ilgili şirketlere bakalım. Mesela burada işte Enerjisa, bu da bizim mesela radar hisselerinde takip ettiğimiz bir hisse. Geçen yıla göre %70 karını arttırmış, düzenli temettü veren bir şirket. Güzel mesela.
İşte Anel Elektrik geçen yıla göre büyük zarar açıklamış bu sene. İşte Ulusoy Elektrik yine geçen yıla göre daha az kar açıklayan şirketlerden. İşte Orge geçen yıldan bir %16 daha fazla kar açıklamış. Buradan mesela hisse seçecek olsak baktığımız zaman işte satışları en iyi olan burada Enerjisa, yani en küçük değere sahip olan Enerjisa, sektörün ortalaması 6.26, Enerjisa 1 ile satışları. Sektörün ortalaması FK ortalaması 11.13. Burada Orge'nin 7.3, Enerjisa'nın 7.4. Yani sektöre göre hala FK'ları ucuz. Piyasa defter değerleri de burada baktığımız zaman işte 5.11 ortalaması, işte Enerjisa 1.5, işte Orge 1.7 gibi ortalamalarla işlemler oluyor. Başka bir sektöre bakalım bir de. Mesela gıdaya bakarsa, yani burada bakmıştık buna zaten, pardon. Otomotive bakalım. Şimdi burada Doğuş Otomotiv en yüksek kar artışını sağlayan. Satışları değil, yani sıkıntı yok, 0.6. İşte Türk Traktör %727 geçen yıla göre karı arttırmış. Baktığımız zaman Türk Traktör mesela sektör ortalamasından daha pahalı şu anda işlem görüyor. Ama FK'sı da yine sektör ortalamasının üzerinde. Yani böyle hisse tercihi yaparken sektöre göre satışları nasıl, fiyat kazanç oranları sektörüne göre ucuz mu, piyasa defter değerleri sektörünün ortalamasının altından, bunlara bakarak hisse seçimi yapabilirsiniz. Şöyle teknoloji hisselerine baktığımız zaman da işte burada işte Kafein ve Aselsan gözüküyor. Burada Aselsan %50 karını arttırmış. Aselsan'ın satışları 3.1 ortalama, biraz bakınca Kafein'e göre daha kötü gibi ama sektör ortalaması 5.77, onların neredeyse yarısı kadar bir oranda. İşte fiyat kazanç oranları işte 9.6, yani 10 liranın altında, yani 10 fiyat 10'un altında olduğunda FK'sı o ise yatırım için daha uygun diyebiliriz. Piyasa defter değeri 2.6, sektörün ortalaması 5.75.
Evet, burada <clears throat> işte bizim Kasım ayında sizlerle paylaştığımız radar hisseleri vardı. Daha sonra da bunları canlı takip edebilirsiniz demiştik. Şu ana kadar baktığımız zaman işte Kasım ayı hisselerinde şu ana kadar olumsuz bir kapanış olmadı hisselerde. Yani bizim radarımıza girdiği fiyattan hepsi neredeyse işte %9, %10 gibi ortalamalarla kapattı. En son CRD FA %20 kazançla radardan çıktı. Yani bunların hepsine baktığımız zaman, yani hepsinden ortalama 1000 liralık almışız diye düşünürsek 14.000 liralık yatırım yapmışız ve yaklaşık %10 ortalama kar elde etmiş. Yani şu anda yaklaşık 20 günde %10 kar etmişiz. Tabii bunların hepsinden biner liralık aldığımızı varsayarsak belki işte bir kişi gidip sadece bir hisseden aldı %10 kar et. Belki ondan sonra çıktıktan sonra diğer bir hisseye girip %10'dan da fazla kar etme olasılıkları vardı. Yani burada özellikle teknik olarak grafiklerine bakarak bu hisseleri seçiyoruz. Desteklere yakın ve teknik görünümü olumlu olan hisselerden seçip onları takibe alıyoruz. Olumlu olarak belli düşündüğümüz hedef fiyatlara geldiği zaman da artık radardan olumlu olarak hisselerimiz çıkıyor. Bu hisseleri canlı takip etmek isterseniz videonun altında açıklama bölümünde bir form var. O formu doldurarak o formu bize gönderebilirsiniz. Ben de oradan size geri dönüş yapabilirim. Evet, uzun vade yatırım yapmayı düşünenler, temettü yatırım yapmayı düşünenler, düzenli temettü veren, yüksek temettü veren şirketleri mutlaka takip etsinler, onları araştırsınlar, kararlarını onlara göre versinler. Borsada sadece satarak değil, alırken de kazanabilirsiniz. Yani ucuzken almak ve ederine, değerine geldiği zaman satmak önemli. Evet, uzun vade yatırım için temettü hisselerini takip etmenizi öneririm. Yani onları inceleyerek hangisi yüksek temettü veriyor, hangisi ucuz, ucuz zamanlarda temettü hisselerini toplayarak işte iyi karlar ettiğinde, daha yüksek fiyatlara geldiğinde, belki piyasa ortalamasının üstüne çıktığı zaman satış yaparak tekrar yeni ucuz başka hisselere geçilebilir. Ya da karlarının daha da artarak devam edeceğini düşünüyorsanız satmayıp temettüsünü alıp aynı hisseyi tutmaya devam edebilirsiniz.
Böylece daha az riskli işlemler yaparak daha çok kazanabilirsiniz ve paranız sağlığınızı bozmaz. Size ekstra borsadan bir kaynak olabilir temettü yatırımı. Evet, paramız sağlığımızı bozmasın. Kanala destek olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.